But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. And the games you play.
Evet, işte bu. İkinci paket açılımı. Evet, ilkinde maçımızı yaptık. Paketimizi açtık. Şimdi abi düzgün. İlkinde zaten hiçbir şey yapmadan değişik bir tane adam çıktı. Ama bu sefer bozacağız. Ben bu oyunu bozarım. Tatar Ramazan. Onun gibi mi açsaydım lan acaba? Ben bu oyunu bozarım diyordu ya. Bak ah ah ah, editlerken aklımdan çıkar ki. Neyse. Diğer bir 100 artı 1'e geldik güzel kardeşlerim. Diğer bir 100 artı 1'deyim. Yani umarım buradan çok güzel bir şey çıkar. Evet. Tahminleri alayım. Messi'ler, Haaland'lar, ne bileyim işte Mbappe'ler, Modric'ler, De Bruyne'ler, Van Dijk'ler havada uçsun. Hatta bir kıyak yapsın bize, ikon çıksın içinden. Evet, hiç olmayacak bir şey olsun. İkon çıksın ya. Ve abi biraz ilahi kuvvete ihtiyacımız var. O yüzden ben bu paketi
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Mutsuzum mana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Mutsuzum.
ne oluyoruz lan böyle? Abi ne oluyoruz? Antidepresan da aç diyenlere ben burada depresyona girdim şu an ha. 101'lik adam çıkıyor ve hiçbir şey de yanmıyor ya. Abi biz Messi istedik, adam Pellegrini yolladı bana ya. Allah Allah. Abi pat diye çıkıyor ya. Oğlum vatandaş şimdi sorsa bize ya şoti yıldız biletini açtın, ne çıktı sana?
Merak ettim, size ne çıktı?
Ne diyeceğim adama lan ben? Bunu mu diyeceğim adama yani? Abi inanmıyorum şu an ha. Oyun çok boklaştı ha. Şoti'nin rakibi. Aa, oğlum. Çok zor bir maç bizi bekleyecek. Çok zor bir maç beni bekliyor şu an. FIFA şampiyonu Yarko. Abi çok kötü ya. Oğlum inşallah bağlantın kopar düşersin. Geçirecek bana yoksa. İnşallah bağlantın düşer. Bağlantın kopsun. Düş inşallah. Dur şunu ayarlayayım. Abi düşmesini istiyorum ben.
Aa, düş. Oğlum autoda yine. Yapma. Bağlantın kopsun. Düş. Abi düşmüyor. Bak bak nasıl hızlı başladı bak. Bak nasıl hızlı başladı bak. Bak. Bellingham geride pas yapıyor. Stones. Esebi oğlum sizden daha başarılı bak. Bak sakın yenilmeyin. Torres. Kol. Sakin ol Kol. Kol sakin ol. Aman vurma. Çok güzel tamam. Çocuklar relax. Relax çocuklar. Çocuğum relax. Amrabat top aldı. Kol. Çok iyi. Mbappe. Mbappe, Modric, Keane, Eusebio. Eusebio. Mbappe oğlum bir girecekti. Bir girseydin oraya. Evet birden çok hata yaptım ya. Torres sakın. Torres sakin ol Torres. Torres sakin ol. Bak kayarım sana. Bak maç bitti. Sağ bitti top. Lan! Kaydım abi, aldım topu. Çok güzel. Çok iyi zaman. Evet biraz fazla basmış olabilirim. Evet birazcık fazla bastım. Kusura bakmayın. Birazcık fazla bastım. Sakin ol. Mane. Hakimi ya. Hakimi ya. Aldın topu geri verdin ya Modric. Amrabat hızlı çık Şoti. Şoti hızlı çık. Şoti hızlı çık. Şoti. Stones çok güzel girdi. Mbappe önünden geçti top. Eusebio. Bellingham. Kol. Geliyor, tehlikeli geliyor. Tehlikeli geliyor. Aman aman. Aman aman. Aman çocuklar. Yapma, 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 yapma. Dönecek, dönecek, vuracak. Dönecek, vuracak. Kay. Çok güzel. Çıkar o topu Kol. Amrabat. Vurdurma. Çok iyi. Neler oluyor böyle? Modric. Hızlı atak. Messi. Aa, Eusebio. Eusebio çıkartacağım seni bak. Al oğlum o topu Kol. Kol yine aynısını yapacak. Vallahi sıçacağız ha. Şu an sıçıyoruz gibi. Abi adam tek kale oynuyor. Hayır. Hayır. Çok iyi. Sakin. Sakin çocuklar. Sakin. Hızlı başlayalım. Hızlı başlayalım Mbappe. Hoca ilk yarı bitmiş. Oğlum gol yeme. Sıçmadım. Sıçmadım. Daha sıçmadım. Daha sıçmadım. Ama sıçabilirim. Her an sıçabilirim. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Reis girdi oyun. Reis girecek oyuna. Reis girecek oyuna. Evet sıçtım. Şu an sıçtım. Keane. Mbappe. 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 Oğlum adamlar şey gibi ya. Kene gibi. Kol.
Kol döndü abi, çok güzel. Oyunu bir açalım. Rahatsınız çocuklar. Kimse yok. Çok güzel. Messi. Çok iyi oğlum. İyi paslaşma. Eusebio. Modric. Gel Mbappe'ye. Ya Mbappe bütün topları ezdin ya. Bütün topları ezdin ya. Thiago Silva. Sana kalın gelmesin oğlum o. Thiago. Thiago. Sana kalın gelecek. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman aman. Kapat önünü. Kapat önünü. Al topu oğlum. Al topu. Al topu. Kim? Kaptırmayın. Hoca! Hoca! Oğlum nasıl bir maç lan bu? Nasıl bir maç bu? Hoca çıktı. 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 Oğlum nasıl bir maç bu ya? Evet, Eusebio. Eusebio. Bir dakika, bir dakika. Eusebio çıktı. Mbappe. Sıçıyorsun oğlum. Mbappe sıçıyorsun. Dembele'yi aldım o tarafa. Mbappe'yi çıkarttım abi. Dembele'yi aldım. Herhalde oyuna girerse. Bravo. Bravo kol. Bravo. Sıçmak nedir gösterdim bize. Şimdi gol yiyeceğiz ha. Bırak maçı da vereceğiz ha. Yapmayın, vuracak. Aferin şu Michael. Allah'tan dar açıdan vurduruyorum ha. Yapma oğlum. Yapma Mane. Mane yapma, yanındayım. Vurdurma. Tamam tamam. Çocuklar iyiyiz. İyiyiz. Evet Didi. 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 Ulan Didi. Hoca faul var, ona varmış. Mane. Çok güzel Hakimi. Hemen abi atak yapamadık. Didi. Didi dur yapma be çocuğum. Abi neler yapıyorsunuz? Kin. Sakin. Berabere bitti. Abi en azından yenilmedik. <laughs> En azından yenilmedik abi. En azından yenilmedik. Güzel ama tek kale oynadı ya. Tek kale oynadı yani. Son paketimizi de açıyoruz. Son paket. Yani açtığımız paketlerden ikisinden de hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Gecenin anlam ve <laughs> benden böyle bir tepki beklemiyordu. Oyun bozuldu. Abi. <laughs> Oyuna bakar mısın? Arjantin.
Merak ettim, size ne çıktı?
Evet. Harbiden nah çıktı ya.
Merak ettim, size ne çıktı?
103'ten 103 çıktı ya. Harbi nah çıktı ya. Ay arkadaş ya. Oyun aptallaştı ya. Oğlum bu şarkıyla bir daha açmayalım ya. Bu şarkıyla <laughs> bir daha açmayalım. Oyun bile aptallaştı ya. Ne vereceğini sapıttı bana ya. Böyle bir şey var mı abi? Oyun bile sapıttı ya.
Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar bu akşamlık benden yine bu kadar. Yani bizim canlı yayın yapmamızı istiyorsanız lütfen bu yayın yayınlandı mı veya videolara bu akşam canlı yayın yapalım, like atalım, onu yapalım, bunu yapalım demeyi unutmayın. Muhtemelen yarın yapamam ama pazartesi günü inşallah yine canlı yayın yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay beyler. Abone de olmayı unutmayın ya.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ότι σου τ' ορκίζομαι σ' ότι.